Setup cümlesiyle başlayalım. Bağımlısı olduğum her neyse onunla başa çıkmaya çalışırken hissettiğim tüm duygusal acıyı kabul ediyorum. Ama şimdi bu acıyı serbest bırakmak istiyorum. Bağımlılıklarımın duygusal boşlukları doldurmak için kullandığım geçici bir çözüm olduğunu kabul ediyorum. <clears throat> Ama artık sağlıklı çözümler bulmayı seçiyorum. Bağımlılıklarımın kaygı ve stresle başa çıkmak için kullandığım savunma mekanizmaları olduğunu kabul ediyorum. Ama artık kendimi sakin ve huzurlu hissetmek için başka yollar arıyorum. Duygusal acıyı hafifletmek için bağımlılıklara başvurduğumu fark ediyorum. Ancak bu alışkanlığı bırakmaya hazırım. Bağımlılıklarımın hayatımı kontrol etmesine izin verdim. Ama şimdi özgürlüğümü geri almak istiyorum. Vuruşlara geçiyoruz. Bağımlı olduğum şeye olan ihtiyacımı kabul ediyorum. Çünkü stresle başa çıkmakta zorlanıyorum. Duygusal boşluk hissini doldurmak için bağımlı olduğum şeye yöneliyorum. Geçmişte yaşadığım travmanın etkisiyle de bağımlı olduğum şeye başvuruyorum. Kendimi değersiz hissettiğimde de bağımlı olduğum şeye yöneliyorum. Kaygı ve depresyonla başa çıkmak için bağımlı olduğum şeyi kullanıyorum.
Travma ve stres beni kontrol ediyor. Bu yüzden bağımlı olduğum şeyler bir çıkış yolu gibi gözüküyor. Duygusal acıyı hafifletmek için bağımlılıklarıma yöneliyorum. Ama biliyorum ki artık bu bir çözüm değil. Duygusal boşluğumu sevgi, anlayış ve kabul ile dolduruyorum ve artık bu bağımlılıklara ihtiyacım yok. Geçmişin acısını serbest bırakıyorum ve geleceğe umutla bakıyorum. Kendimi değerli ve güçlü hissediyorum. Bu yüzden de sağlıklı seçimler yapıyorum. Duygusal acıları sağlıklı yollarla ifade ediyorum ve bu duygusal acıları özgürce serbest bırakıyorum. Bedenimi, zihnimi sağlıklı alışkanlıklarla besliyorum. Bağımlılıklarımın hayatımı kontrol etmesine izin vermiştim. Ama şimdi özgürlüğümü geri alıyorum. Artık kendimi sakin, huzurlu ve iyi hissetmek için başka yollar geliştiriyorum, başka yollar arıyorum. Kaygı ve depresyonla sağlıklı bir şekilde ve sağlıklı yöntemlerle, sağlıklı yollarla başa çıkabiliyorum. Stresten arınmış bir şekilde bağımlı olduğum şeylere gerek kalmadan rahatlayabiliyorum. Ve bu bağımlılıklarıma olan ihtiyacım zamanla azalıyor. Çünkü kendi gücümü her zaman geçtikçe daha da iyi fark ediyorum. Her gün, her geçen gün daha güçlü hissediyorum ve sağlıklı alışkanlıklar geliştiriyorum.
Geçmişin beni tanımlamasına izin vermiyorum. Şimdi kendimi özgür ve huzurlu hissediyorum. Duygusal acıları değil, içsel huzura odaklanıyorum. Kendimi tamamen kabul ediyorum. Hayatımı pozitif bir şekilde değiştiriyorum. Zihinsel ve duygusal gücümü keşfettim. O yüzden artık bağımlılıklarıma ihtiyaç duymuyorum. Her anı bilinçli bir şekilde yaşıyorum ve sağlıklı seçimler yapıyorum. Ellerini serbest bırak. Burnundan nefes al. Ağızdan boşalt. Burundan nefes al. Ağızdan boşalt. Burundan nefes al. Ağızdan boşalt.